Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine harika bir konuyla karşınızdayım. Sırtlan bir erkeği aşık etmenin 15 yolu. Sırtlan özellikleri sahip bir erkek aslında en çok uzak durulması gereken, hatta yolda görseniz yönünüzü değiştirmeniz gereken bir erkek türüdür. Sizi çok üzer, çok kırar ve bu onun umurunda bile olmaz. Cinsel açlık çeken, tek düşüncesi kendi istekleri ve arzuları olan, her gördüğü kızla konuşmak isteyen, kendini alfa erkekmiş gibi gören gerçekten çok zor bir insandır sırtlan karakterli erkek. Daha iyi anlamanız için bad boy diyebiliriz bu tipler için. Yine de gönül ferman dinlemiyor. Sırtlan bir erkekten hoşlanıyor ve onu kendinize aşık etmek istiyorsanız videomu sonuna kadar izlerseniz eğer bunu kolaylıkla başarabileceksiniz hanımlar. Haydi bakalım başlayalım. 1. Sırtlan erkekle duygusal bağ kurmaya çalışın. Güçlü bir duygusal bağ geliştirmek onun size sonsuza dek aşık olmasını sağlamanın anahtarıdır. Anlamlı sohbetlere katılın, düşüncelerinizi ve hislerinizi paylaşın ve onun hayatına gerçekten ilgi gösterin. Duygusal yakınlık kalıcı aşkın temelidir. 2. Kendinize güvenerek giyinin. Giyinmekten gurur duyun ve kendinizi kraliçe gibi kucaklayın. Temiz ve düzgün bir kıyafet onurunuzu yansıtır ve tarzınıza güvendiğinizi gösterir. Kendinizi ifade etmenize yardımcı olacak bir şey giyebilirsiniz. Rahat ve kendinize güvendiğinizde tereddüt etmeden sağlıklı bir sohbet edebilirsiniz. 3. Onu gülümsetin. Kim kendisini güldüren birinin etrafında olmak istemez ki? İyi bir mizah anlayışına sahip bir kız birçok kişi tarafından sevilir. Onu güldürebildiğinizde savaşın yarısını kazanmışsınız demektir. İyi bir başlangıç için bir şaka yapabilir veya onun esprilerine gülebilirsiniz. 4. Harika kokmak iyidir. Kişiliğinize ve tarzınıza uyan en iyi parfümü deneyin. Bu onun yanındayken her geçtiğinizde kokunuzu geride bırakmanızı sağlayacaktır. Hoş kokunuza vurulabilir ve etrafta olduğunuzu anlayabilir. 5. Hobilerine ve ilgi alanlarına ilgi gösterin. Onun ilgi alanlarını öğrenin, onu sonsuza dek kendinize nasıl aşık edeceğinizi öğrenin. Herkesin keyif aldığı ve mutluluk duyduğu belirli hobileri ve tutkuları vardır. İlgi alanlarını bilin ve bunlara nasıl ulaşmak istediğini paylaşmasına izin verin. İyi bir dinleyici olduğunuz için sizi takdir edebilir ve hayran olabilir. Bu da anlamlı bir ilişkinin başlangıcı olabilir hanımlar. 6. Stilinizi yansıtın. Her kızın kendine özgü bir stil anlayışı vardır. Taşıdığınız stil ifadesi zarif ama cesur olmalıdır. Onu etkilemek için sahte davranmayın veya model gibi davranmayın. Yakında sizinle geçirdiği her anı seven hayranlarınızdan biri olabilir.
7. Onun arkadaşı olmaya çalışın. Her şey bir arkadaşlıkla başlar. En çok ihtiyacı olduğunda yanında ol. Ona zaman ayır ve yanında olduğunu hissettir. Onu kendinden hoşlanmaya zorlamak yerine iyi bir arkadaş olmaya odaklan. Bu şekilde kalbinde bir iz bırakabilir ve sonsuz hayranlık kazanabilirsin. 8. Kendiniz olun. Basit ve gerçek olun. Sosyal medyada en iyi halinizi sunarken fazla titiz davranmayın veya başka biriymiş gibi davranarak onu cezbetmeyin. Bunun yerine sadece olduğunuz kişiyi kucaklayın. Tüm niteliklerinize hayran kalacak ve sizi olduğunuz gibi değerlendirecektir. 9. Nazik ve cömert olun. Hoşlandığınız kişiyi etkilemenin en kolay yollarından biri ne kadar içten ve cömert olduğunuzu göstermektir. Başkalarına yardım ettiğiniz ve gönüllü programlarda aktif olduğunuzu görmekten hoşlanacaktır karşınızdaki kişi. Ona ne kadar iyi bir kalbiniz olduğunu gösterin. İkiniz birbirinize farklı bir bağ geliştirebilirsiniz bu şekilde. 10. Hayatınızdaki tutkularınızdan bahsedin. Düşüncelerinizi, beğenilerinizi ve ilgi alanlarınızı hoşlandığınız adamla paylaşın. Ona seyahat etmeyi ne kadar sevdiğinizi söyleyin. Hayatınızdaki hedefleriniz ve değerlerinizden bahsedin. Hayatınızdaki birçok şey hakkında ne kadar tutkulu olduğunuzu fark etmesini sağlayın. Bu bir erkek için etkileyici bir şeydir. 11. Komik tarafınızı gösterin. Kimse her zaman ciddi olmayı sevmez. Bu yüzden çılgın fikirlerinizi paylaşmaktan korkmayın. İyi olmasanız bile dans edin ve şarkı söyleyin. Kendiniz olmanın tadını çıkarın. Tuhaflıklarınızın hoşlandığınız kişiyi olumlu şekilde baştan çıkarabileceğini veya büyüleyeceğini asla bilemezsiniz. 12. Formunuzu koruyun. Erkeğinizi etkilemek için mükemmel bir vücuda sahip olmanıza gerek yok. Ancak formda kalmanın sağlıklı kalmak anlamına geldiğini unutmayın. Ayrıca ne kadar disiplinli ve özverili olabileceğinizi de gösterir ve bu sizin hakkınızda etkileyici bir özellik olabilir. 14. Bağımsız olun. Bağımsız olmak bir kişinin sahip olacağı en iyi özelliklerden biridir. Başkalarına güvenmediğinizde ve inandığınız şey için ayağa kalktığınızda erkek arkadaşınız size hayran olabilir. Sizden büyülenebilir ve size aşık olabilir. 15. Hayatına pozitiflik katın. Neyin yanlış olduğuna odaklanmak yerine bir çözüm bulmaya çalışmalısınız. Dahası nazik olun ve dedikodu yapmaktan kaçının. Pozitif bir insan olun ve onu neşeli arzularınızla kendinize çekin. İşte bu kadar basit aslında hanımlar. Evet kıymetli arkadaşlar, bugün sizlere sırtlan erkeği aşık etmek ile ilgili bilgiler vermeye çalıştım. Anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi içermez veya tedavi için kullanılamaz. Lütfen bir sorunuz varsa tedavi için uzman kişilere başvurun. Daha fazla insana ulaşabilmek için videomu beğenip kanalıma abone olursanız eğer çok memnun olurum. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.